Yenilenebilir enerji kaynakları hava kirliliğini en aza indirirken enerji kapasitesi açısındansa en geniş kullanıma sahip kaynakların başında gelerek bugün gelecek nesiller için hiç olmadığı kadar önem kazanmaktadır. Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinde 2017 yılı Ağustos ayında inşasına başladığımız Eber Rüzgar Enerji Santralı projesini zorlu geçen kış aylarında verdiğimiz 4 aylık arada dahil olmak üzere toplam 11 ay gibi kısa bir zaman zarfında tamamladık. Öncelikle alan belirleme işlemi tamamlandıktan sonra bölgeden ne kadar elektrik enerjisi elde edilebileceği hesaplandı ve buna göre bölgeye yerleştirilecek olan rüzgar türbinlerinin sayısı belirlendi. Kapsamlı kontrol altında çalışan mühendislerimizle beraber her bir türbinin temeline 60 ton demir donatı yerleştirildi ve zorlu kış şartlarında toplam 75 beton mikseriyle tek seferde 1500 ton beton dökümü gerçekleştirmeyi başardık. 39 megawatt kurulu gücündeki Eber Rüzgar Enerji Santralı tek bir kumanda merkezinden kontrol edilmekte. Tesisimizde ortalama yıllık 114,6 milyon kilowatt saat elektrik üretimiyle 41 bin kişinin tüm elektrik ihtiyacını karşılamayı ve toplam 70 bin ton karbondioksit azaltımı sağlamayı hedefliyoruz. Doğaya salınımını önlediğimiz bu karbon miktarı yaklaşık 800 bin ağacın bir yılda sağladığı emisyon azaltımına eşdeğerdir. Her biri yaklaşık 45 ton olan 3 çelik kule montaj işleminin ardından 84 metre yüksekliğe ulaştı. Bursa'da üretimi yapılan yerli çelik kuleler, İzmir'in Çiğli ilçesinde üretimi yapılan yerli kanatlar, Adana'da üretimi yapılan yerli jeneratörlerle ithal edilen dişli kutusu, nacel ve hap parçalarının sahaya nakliyesi iş güvenliği kapsamında başarılı bir şekilde gerçekleştirildi.
Erdem Holding olarak Türkiye'nin aydınlık nesillerine tertemiz bir çevre bırakmayı, iş ticaretin gelişimine destek olmayı ve özellikle enerji sektöründe ülkemizin ekonomik bağımsızlığına yatırım yapmayı amaçlıyoruz. Türbin kurulum çalışmaları esnasında büyük bir bölümü yerli üretim olan türbin parçalarının sahaya yerleştirilebilmesi için Afyonkarahisar'ın Sandıklı ilçesinden santrale çıkan tüm köy yolları 64,5 metre uzunluğunda tek parça olan türbin kanadının rahatlıkla geçebileceği şekilde tasarlandı. Proje sahasının 2100 kotundaki zirveye ulaştırılan 64,5 metre uzunluğundaki kanatlarının montajı 84 metre yüksekliğindeki kuleye havada tek tek gerçekleştirildi. 600 tonluk vinç yardımıyla türbin parçalarının montajı iş güvenliği önceliğinde teker teker büyük bir titizlikle tamamlandı. Türbinlerde üretilen enerji 154 kW'lık şalt merkezimizde toplanmakta ve buradan 12 kilometrelik yüksek gerilim seviyesindeki enerji iletim hattıyla ulusal hatta bağlanarak ülkemizin enerji ihtiyacına katkı sağlamaktadır. Bir elektrik mühendisi, vardiyalı 4 elektrik teknisyeni ve 4 yardımcı personeliyle santral 7 gün 24 saat kontrol altında elektrik üretimine devam etmektedir. GENPA, Yenilenebilir Enerji.